Pazardan yeni geldim <laughs> ama üstüm kan der içinde kaldım. Suya kestim. Niye üç kuruş aşağı diye e, koca vezirin orada pazar kuruluyor ama yiyeceğimi tam alamadım. Daha doğrusu tekrar söyleyeyim. Bazı şeyler tekrar tekrar söylemem nedeni. Bu sene hiç karpuz almadım. Hiç kavun almadım. Sezonun meyvelerinden şeftali hiç almadım. Çoğu şeyi hiç almadım. Sadece bir iki defa üzüm aldım. O da canım çok çekti peynirle yiyebilmek için. Şimdi geride bir fotoğrafçı vardı. Dünyaca ünlü fotoğrafçı. Akbaba. Ee, Akbabalar bir çocuk aç diye ölmek üzereyken akbabalar onun ölümünü bekliyorlar. Ondan sonra bunun fotoğrafını çekiyor. Geride seyrediyor ve fotoğrafını çekiyor. O dünyaca ünlü fotoğrafçı aldığı mebalden dolayı aklını oynatıyor, çıldırıyor ve intihar ediyor. Hepinizin sonu öyle olmasın acaba? Zalimler, münafıklar normal bir Müslümanı bir çember içerisine alırken Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da aç susuz bıraktığı gibi bırakıp katletmek isterken siz de o fotoğrafçı sırf üç kuruş için o çocuğun fotoğrafını çekerken, o mebali alırken siz de onun gibi çıldırıp aklınızı oynatıp sonunda intihar etmiş olmayasınız.